Sevgili Loji T V dostları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bir sektör masasında daha sizlerle birlikteyiz. Bugün akademik birikiminin sektörün gerçekleriyle harmanlayan dijital dönüşüm, büyük veri ve inovasyon denince akla gelen önemli bir konuğu ağırlıyoruz. Sayın Profesör Doktor Arzu Baloğlu bizlerle. Arzu Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Sağ olun.
Sizi tekrar Loji T V ekranlarında görmek ve ağırlamak harika. Dilerim iyisinizdir.
Teşekkür ederim. İyiyim. İyi olmaya çalışıyorum.
Sevgili hocam, ben müsaadenizle hızlıca sorularıma geçmek istiyorum. İlk sorum dijital olgunluk ve strateji. Bize dijital olgunluk ve strateji deyince ne anlatmak istersiniz?
Şimdi çok geniş bir soru sordunuz. İsterseniz geniş sorudan e, biraz daha özele geçelim. Geniş soru şu. E, şimdi her sözcük şöyle başlıyor kurumlarda. İşte dijitalleşme, inovasyon, e, bir sürdürülebilirlik biliyorsunuz. Üç ana faktör üzerinde dönüyoruz. Çok önemli bir parçası dijitalleşme. Dijital olgunlukta şirketlerin ne kadar dijital işlerini ne kadar dijitalleştirdiğini gösteren bir gösterge. Şimdi acaba bu nasıl ölçülüyor çok merak ediyorum. Çünkü burada çok önemli kriterler şeye göre değişmesi gerekiyor. Sektöre göre değişmesi gerekiyor mesela bunların. Yani bazı sektörler dijitalleşmeye çok yakın, bazıları e, o kadar uygun olmayabiliyor. Mesela artık üretim sektörü hemen hemen e, robotik olmaya başladı. İşte araba sektörü biliyorsunuz. Özellikle e, tehlikeli işler yapan metal sektörü, yani e, tehlikeli işlerle uğraşan, işte yan, yangındır, patlamayla ilgilidir, zehirli maddeyle ilgilidir. Bunlar mesela daha yatkınlar robotik çalışmaya ve dijitalleşmeye. Yani robotların e, hatta bırakın üretken yapay zekayı, genel yapay zekaya bile geçecekler.
e, yakında. Ama hizmet sektörü insan istiyor. Ya işte biraz uzatmış gibi olacağım ama çağrı merkezini arıyorsun. Bu robot mu insan mı onu fark et. Bazıları fark etmiyordur bile. Ya biz fark ediyoruz. İşte botlar yapılıyor biliyorsunuz şimdi. Yapay zeka botları yapılıyor. İşte yine onu kapatıyorlar. Ya ben biriyle konuşmak istiyorum, insan <laughs> görmek istiyor. Yani aynı şeyleri tekrarlayan kişiler görmek, yani robot ile konuşmak istemiyorlar. Hizmet sektörü daha ne hazır ne de biz hazırız. Yani hizmet verilen e, toplum hazır değil daha robotik işlemlere e, ve dijitalleşmeye. Çünkü bizim toplum özellikle e, sosyal bir toplum. Biz aileler içinde yaşıyoruz. Biz aileler, büyük aile olarak yaşıyoruz. E, lojistik sektörüne geçeyim. <clears throat> E, lojistik sektöründe bence çok daha kıymetli sizin alan özellikle. E, neden? Çünkü hız var sizde. Sizde deadline'lar var, sizde hız var, sizde termin var. Size bağlı malzeme taşıyacak ki üretim yapılacak. E, çünkü ona söz vermiş, sipariş zamanında yetiştirmeye söz vermiş. Sipariş zamanında yetiştirmesi için malzemenin zamanında gelmesi lazım. Kaynaktan eskiden e, işte birçok şey yurt dışından geliyordu. Çin'den gemilerle geliyordu, Amerika'ya gidiyordu, burada işleniyordu, şuydu buydu. E, burada hız lazım. Tabii ki kalite gerekiyor. E, kalitenin ölçülmesi lazım. Burada da yazılım bizim teknoloji alanı destekliyor. E, dijital olgunluk lojistik sektöründe hiç fena değil. Yani fena değil, akademik bir sözcük değil aslında ama bunu nasıl ölçebiliriz? Bunu çok rahat ölçebiliyoruz aslında. Çünkü veri şu anda, yani hatta en fazla e, gelir sağlayan, bilmiyorum siz daha iyi bilirsiniz. Türkiye'de en e, geliri yüksek olan sektörlerden birisi değil mi lojistik sektörü Recep Bey? Yani baktığınızda hizmet içerisinde cirosu en yükseklerden birisi değil mi lojistik? Kaçıncı sırada şu anda?
Sevgili hocam, sorduğunuz soruyu şöyle biraz derinlemesine açarak cevaplayacak olursak bu süreçleri analiz etmek, bunu veriye dökmek Türkiye'de biraz şu an mümkün değil ama yatırım maliyeti en yüksek sektörlerden birisi diyebiliriz.
Hı hı. Bunun dışında açıkçası biz şimdi endüstri mühendisliği derslerinde de işte şey vardır, navigasyon problemleri, hep yetiştirme, işte şeyden doğudan batıya, güneyden kuzeye, uçlardan uçlar arası. Baktığınız zaman pandemide bile biz aslında hiçbir şeyin eksikliğini görmedik. Biraz kısa bir sürede gördük ama e, her yerde, her markette, doğu, doğuda, batıda, kuzey doğuda, kuzey batıda, güneydoğuda, her yerde, her markette her şey var şu anda. Yani ben buradaki sorunsuz, tabii ki sorunlar var ama sorunsuzluğu birçok alanda dijitalleşmenin yoğun kullanıldığına ve buna yönetiminde önem verdiğine bağlıyorum. Bilmiyorum haksız mıyım? Siz daha iç dışısınız. Veriyle çalışıyorlar. O kamyonlarda, tırlarda e, biz bu projeleri yapıyorduk e, eskiden. Şimdi Kim bilir, e, ne durumdadır? Şu anki sektörün durumunu bilmiyorum ama çok yüksek kullanıldığını düşünüyorum. E, kamyonların hızı, nerede ne kadar durdukları, niye bekledikleri, başlarına bir şey gelip gelmediği, işte tahmini varış süreleri, e, onun dışında <clears throat> e, taşıdıkları ürünler, ürünlerdeki şeyler, e, malzemeler gibi. Ya malzemelerin zaman, tahminen ne zaman ulaşabileceğinin tahminleme gibi. Yani birçok şeyde teknoloji kullanılıyor. Yani sonuç olarak sonuç söyleyeyim size. Sizin sektör, e, ulaştırma sektörü, e, yatırımın e, yüksek olduğu bir sektör olduğu kadar da verimin de teknolojiden elde edilen faydanın da en yüksek olabileceği e, bir sektördür. Burada eğer e, yöneticiler, idareciler, yatırımcılar varsa bizleri dinleyen, izleyen, e, ki birkaç tanesini ben de biliyorum, medyadan takip ediyorum. E, örneğin bizim çok ünlü bir markamız var biliyorsunuz, Alman yazılımı S A P. S A P kullanmayan lojistikçi yok diye biliyorum mesela yazılım dünyasında. Şimdi onun işte S A P for HANA'sı var. Onun üstünde B I'ı var. Yani e, Artificial Intelligence, A I ile çalışanları var. Artık ileride de neticede mümkün olduğu kadar insansız karar verebilen e, şeylere geçirecek. E, yönetim anlayışına geçirecek de bu biraz zor. E, ama neden olmasın? Otonom araçlara geçti, çalışıyor şu anda dünya biliyorsunuz. San Francisco'da otonom araçlar çalışıyor. Burada da var. E, yani önümüz biz göremeyebiliriz. <laughs> Otonom kamyon, e, tır göremeyebiliriz ama e, sektör çok başarılı devam ediyor. Çok isabetli yatırımlar yapıyor, teknolojiyi e, iyi kullanıyor ve iyi yatırım yapıyor diye düşünüyorum. Daha da iyi de olabilir diye de ekliyorum kısaca.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Tabii sektörün dijitalleşmesinin önündeki en büyük problemlerin başında kazançların gelir seviyesinin düşük olması ve buraya yapılan yatırım maliyetinin çok uzun zamanda geri geliyor olması ve rakiplerinizin aynı klasmanda olmaması eninde sonunda tabii ki buralara yatırım hızla artacaktır. Ben büyük veri ve Big Data tarafına biraz da geçmek istiyorum hızlıca. Lojistik aslında devasa bir veri akışı demek, sizin de belirttiğiniz gibi. Ancak veriye sahip olmakla onu anlamlı veriye dönüştürmek çok farklı şeyler. Bugün bir lojistik yöneticisi veri odaklı karar verme süreçlerini yönetirken en sık nerede hata yapabilir sizce?
Şöyle bir şey var. E, veriler sağlıklı gelmiyor Recep Bey. E, o verileri olduğu gibi kullanamıyoruz. Mesela bu yapay zeka kullanıyorlar ya, işte marka vereyim biliyorsunuz malum en çok ChatGPT kullanıyoruz OpenAI firmasının.
Eee, onları da olduğu gibi kullanıyorlar. Yani hi-, veriler olduğu gibi kullanılmasın. Veriler biraz manipüle edilir, biraz editlenir, düzeltilir, temizlenir, e, eklenir, çıkar, çıkartılır, biraz elden geçirilir veriler. Veriler ne kadar doğru bilemiyorsun. E, çünkü etraf veri dolu, veri kaynıyor. Sürekli veri geliyor. Şu kullandığımız tool'lara bir bakın, araçlara. Dünya kadar veri akıyor. E, bilmem ne kadar terabaytlar kadar uçuşuyor veriler. Ama ne kadarı bunların doğru acaba? Ne kadarı sağlıklı, işe yarar veri? Bunları ayıklamak lazım. Orada hata yapıyorlar. Her şey veri değil ki. Boş veri. <chuckles> Boş birçoğu, çöplük. De, dezinformasyon diye bir şey var. Biliyorsunuz basında da çok var. Neler neler yapıyorlar. Yani, e, her şeyi okumamak, her şeyi de, e, kafaya takmamak gerekiyor. E, birçok, e, şey tabii biz biliyoruz mesela bunun, işte bu atıyorum bu yapay zeka tarafından yapılmış. Birebir işte dijital ikizler çıktı şimdi biliyorsunuz. Birebir, e, her şey yapılıyor. E, yani ölmüş birini bile filmde oynatabiliyorsun. Hologram olarak alabiliyorsun, söylemesi ayıp deyip. Yani kandırmak çok kolay <chuckles> şimdi. Çok dikkat etmek gerekiyor. Ee, ve herkesin, e, bilişim okuryazarı olması lazım sonuçta. Ee, veriler olduğu gibi kullanılmaz. Verileri güncellemek, verileri editlemek, temizlemek lazım ve onların analizini yapacaksınız. Ee, o doğru verileri analiz yapıp bilgi üreteceksiniz. O bilgiyi de siz bir daha analiz yapacaksınız. Bu bilgi doğru mu? Ne kadar sağlıklı? Onu da işte bir, e, yapay zekayla eğiterek, e, doğru, değil, ben böyle düşünmüyorum. Biraz tartışmak lazım. İyice artık biz şey olduk. Beyni aldık, buraya koyduk. <chuckles> Bu şeyle çalışıyoruz. <clears throat> Bu konuda ne düşünüyorsun? Alıyor onu iş. Yok öyle bir şey. Öyle bir dünya yok. Hiçlik oldu artık. Sen yok oldun. <chuckles> Sen kendini yok ediyorsun. Olabilir mi böyle bir şey? Yani ka-, beyni aldık buraya koyduk. Beyin artık bilgisayarlar oldu. Artık o bütün gün onunla şimdi ne yapsam? E, bana ne öneriyorsun? E, tembellik had safhada, yakında beyin sisi, Alzheimer, demans artabilir. Başkalarının işine girmeyeyim ama biraz uzun bir cevap oldu.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Tabii buradan sağlığa doğru gideriz. Eskiyi düşündüğümüzde telefon numaraları insanların hafızasındayken bugün sorgulamak lazım. Bırakın yapay zekayı falan. Evde ya da en yakınımızdan kaç kişinin telefon numarasını ezbere biliyoruz kısmını sorgulamak lazım. Çok önemli. Burada söylediklerinizin içerisinde tabii bizim en çok kullandığımız işte yeşil lojistik dönüşümler tarafına da baktığımızda yani bir tarafta yeşil lojistiği konuşurken aslında bu verilerin de ülkemizi, dünyamızı ne kadar kirlettiği gerçeğini de e, atlamamak gerekiyor. Ama bu tarafta maalesef çok da gündemde olmayan bir konu aslında anlattıklarınız.
E, çok ince bir detayla bir sonraki soruya geçeceğim. Eskiden fotoğraf makinelerinde tek bir kare fotoğraf çekilirdi ve herkes o fotoğrafta en iyi çıkmak üzere yarışırdı ve fotoğraflar da genelde güzel çıkardı. Ama bugün aynı anda onlarca fotoğraf çekiliyor ve beğendiğini içinden seç diyor. Sizin güzel çıktığınız benim başka tarafa baktığım bir alan olabiliyor. Özellikle topluluk fotoğraflarında söylüyorum. Ve bu fotoğraflar maalesef dijital arşivlerde gereksiz bilgi ve gereksiz veriye dönüyor. Sizin de söyleminizde çok önemli bir detay. Lojistik içine vurgulayacak olursak da doğru data, doğru veri sisteme akmadığı müddetçe sistemi doğru analiz etmek ve yönetmek, e, çok haklısınız, çok da doğru olmuyor. Peki gelelim son çağımızın en büyük, e, devrimine diyelim. Yani az önce bahsettiğiniz yapay zekaya. Siz bu teknolojinin akademik ve teorik derinliğini en iyi bilenlerden birisiniz Arzu Hocam. iki bin yirmi altı ve sonrasında yapay zeka tedarik zincirinde sadece bir asistan olarak mı kalacak yoksa karar verici konuma mı geçecek?
Ederim.
Az önceki söylemlerinizle birleştirirsek buradan da cevaplarınızı merak ediyorum.
Teşekkür ederim ama aslında k-, k-, yani gidişat öyle görünüyor ki genel za-, yapay zeka, bir de agentic A I çıktı, duydunuz mu? <chuckles> Agentic diye bir kavram çıktı. Yani artık, e, eskiden, e, bir, e, karar destek sistemi olarak, e, kullanıyorduk. Biz karar veriyorduk. <clears throat> Önümüze analiz geliyordu, e, bilgi geliyordu ve tahminler geliyordu. Biz, e, düğmeye basıyorduk. Şimdi artık genel yapay zeka ve agentic'te kendi kendini yönetir hale gelebilecek, e, şirketler, fabrikalar ve tedarik zincirleri olabilir mi? Valla bizim, e, tedarik zincir yönetiminde, e, bizim dışımızda ne bir robot ne de herhangi bir dünya insanı bizimkini yönetemez <laughs> diye bir <laughs> teorim var. Hiç kolay bir şey değil. Dünya kadar parametre var ve günden güne o parametreler artıyor. Yani bizim, e, burada, e, ki bazen de, e, şey şöyle şükrediyoruz bu kadar çok şey olmasına ki, e, proje çıkıyor, test çıkıyor, şu çıkıyor, bu çıkıyor. Sıkılacak zaman yok çünkü sürekli yeni bir şey geliyor. Yeni bir konu geliyor, yeni bir sorun geliyor. E, dolayısıyla, e, burada o kadar çok, e, parametre, o kadar çok faktör varken bunları tamamen, e, tedarik zincirine, e, bir birkaç kişinin, birkaç, e, robotun, birkaç yazılımın, birkaç algoritmanın yönetmesi kısa vadede ben, e, olası görmüyorum. Bizim ülkemiz için olası görmüyorum. Popülasyon gitgide artıyor. E, oldukça, e, karmaşık bir, e, yapılaşma var. E, yani, e, ülke, şey, ülkeni ülke olarak düşündüğü zaman bir tarafta yoğunlaşma var bildiğiniz gibi. E, şey, E, üretim tarafında da öyle. E, yani belirli yerlerde üretim yapılıyor. Belirli yerlerde daha çok Marmara bölgesi daha çok tüketiyor. Ve hep Marmara bölgesine taşınıyor. İşte güneyde üretim yapılıyor, Marmara bölgesine taşınıyor ve o büyük bir e, şey var, mesafe var. İşte Orta Anadolu'da malzemeler üretiliyor diyelim. E, yine e, fabrikaların olduğu yere taşınıyor. E, dolayısıyla e, havadan, karadan, denizden, her yerden e, şey var, hareket var e, ve transaction var. E, dolayısıyla e, bu kadar sonra iklim değişiyor. E, bir garip e, iklim düzeni oldu. İşte kuraklık var, e, biliyorsunuz, işte zehirler var, zehirlenmeler var, pestisitler var, o var, bu var. Bunlar, bütün bunlar e, işte uydu var, e, savaşlar var, o var, birçok parametre var. Bunların hepsini yükleyebileceğiniz e, sistemler yerine şimdilik e, biraz daha insan yönetimiyle e, bizim tarafta, e, bizim ülkemiz için konuşuyorum. Ama küçük prototip ülkelerde, Avrupa'daki bir sürü küçük ülkeler biliyorsunuz, Norveç, İsveç, işte Finlandiya, onlar e, prototip olarak bunu deneyebilirler. Burada işleyebilir. İşte akıllı şehir vardır mesela, Porto seçilmiştir. Londra mesela. Buralarda uygulanabilir, e, yapılabilir. E, bu tedarik yönetimi genel yapay zekayla full otomatik yapılabilir. Buna inanıyorum. Yapılmaması için bir neden yok. Ama bizim burada dediğim gibi hizmet sektöründe birbirini görmek istiyor, insan sesi duymak istiyor, sosyalleşme var. Sosyalleşmeyen e, ruh sağlığı bozuluyor. Bazen sosyalleşince bozuluyor. <laughs> Yani her şey var. Bir idare etmesi öyle kolay değil. Yani makineler bile arıza çıkarır. <laughs> O yüzden, e, o yüzden bizde biraz süre uzayabilir ama biz de o, o yolun yolcusuyuz. Belki çocuklarımız görebilir diye e, bitirmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Arzu Hocam, biz çok teşekkür ediyoruz. Hem akademik derinliği hem de sahayı aslında harmanladık e, bu hap bilgilerle. Biz verdiğiniz bilgiler için sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Sevgili Loji T V dostları, bir sonraki sektör programında buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, lojistikle kalın ve tabii ki Loji T V'de kalın.